Efendim iyi akşamlar. Saatler yirmi biri gösteriyor. T R T Avaz ekranlarında gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye ile Azerbaycan arasında çok önemli bir proje daha hayata geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katıldığı törenle Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının açılışı gerçekleşti. Erdoğan, bölgemizde sadece barış istiyoruz, hep beraber kalkınalım istiyoruz dedi. İlham Aliyev ise Türkiye ile Azerbaycan arasındaki birlik ve kardeşliğin Türk dünyasına örnek olduğunu ifade etti.
Türkiye, Azerbaycan barışın, huzurun, refahın tarafındadır. Bölgemizde sadece barış istiyoruz. İşbirliği istiyoruz. Hep beraber kalkınalım istiyoruz.
Erdoğan ve Aliyev, Türkiye'nin Türk dünyasının açılan kapısı Nahçıvan için tarihi günde bir araya geldi. Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak enerji projelerine bir yenisi daha eklendi.
Bu amaçla şimdiye kadar birçok adım attık, samimiyetimizi gösterdik. İnşallah bundan sonra bölgesel barışa, refaha ve huzura yönelik her türlü projeyi birlikte hayata geçirmekte kararlıyız.
Ankara, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i ağırladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Aliyev'i Beştepe'de törenle karşıladı. İki lider daha sonra Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Nahçıvan'a doğalgaz akışını resmen başlattı.
Hayırlı olsun.
Uğurlu olsun.
Bugünkü törenimizin Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini daha da güçlendireceğine inanıyorum. Iğdır, Nahçıvan doğalgaz boru hattı enerji alanında daha evvelki stratejik girişimlerimizi tamamlayacaktır. Ayrıca Nahçıvan'la kader birliğimizin adeta nişanesi olacaktır.
Aliyev de konuşmasında iki ülkenin hayata geçirdiği projelerin Avrasya'nın enerji haritasını değiştirdiğini söyledi. Türk dünyasının birleşmesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinin büyük rolü olduğunu vurguladı.
Bugün Türkiyə və Azərbaycan iki qardaş ölkə dev projeləri gerçəkləşdirir. Türkiyə ilə Azərbaycan arasındakı birlik, qardaşlıq bütün Türk dünyasına bir böyük bir töhfədir. Türk dünyasının birləşməsi yolunda əziz qardaşım Sayın Cumhurbaşqanının çox böyük rolu var. Onun liderliyi ilə həm Türkiyədə böyük uğurlar, başarılar əldə edildi, həm Türk dünyasının daha da sıx birləşməsi üçün yeni imkanlar yarandı.